Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben X Mert. Yanımda da X
X-Relan.
Vay. Sonra hadi biz Subway Surf oynayacağız. Siyahla oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam kardeş. Bu kim arkadaşlar? Buna sakın abone olmayın.
Bir şey diyeceğim. Yandım.
Sıra bende kardeşim.
Al hadi.
Arkadaşlar şimdi on beş para toplamış. Şimdi benim programıma bakın.
Ama ben programı yaptım.
Bakın arkadaşlar. Bak bak. X bak bak. Roket geldi. Bak bak. Jetpack geldi.
Arkadaşlar bunun adı kanalda Xrelan. Bunun kanalının adı Xrelan. Abone olabilirsiniz. altmış bir abone.
altmış dokuz. altmış bir abone değil kardeş. altmış bir bin.
Abone. Ben de bin aboneyim. Bu hesabım değil bin aboneyim. Ha. Diğer hesabımda. Sen bu hesaba abone oldun mu?
Bak bak. Evet. Bak bak. Bak nasıl da proluk yapıyorum.
Kaç oldu? Skor kaç?
yüz beş. Ay üç bin sekiz yüz. Arkadaşlar böyle proluk hayatınızda göremezsiniz.
Evet göremezsiniz. Xrelan'da nasıl görüyorum?
Arkadaşlar bakın yüz yirmi sekiz para.
Arkadaşlar dur taklit Yandın mı?
Yandım.
Kaç oldu?
Al sen onu şimdi.
Arkadaşlar bu şimdi tabletini almaya gidiyor. Aha sağ Allah güzel oynamış. Sen neyi kullandın? Sen anahtar mı kullandın? Senin ben var ya. Şimdi montajda edit diyeceğim de.
Arkadaşlar bu hiç montaj falan editlemiyor. Mobizen'den çünkü ben benim kameram var.
Hayır burada şaka yapma lan.
Ben senin, senden daha zenginim.
Bir oradan mobizen de edit yapabiliyorsun. Göstereyim videodan sonra. Av tamamlanmış hani.
Ha bir dakika ben bir dakika.
Ha şeye mi bakacağız? Gel.
Abi bak ben şu Jack'iyim.
Ha oğlum nerede, nereden görüyorsun?
Bak oyun bug'a girdi.
Niye?
Bak ha bak bak.
Aa bu ne? Ne?
Bak bak.
Ne oldu oğlum?
Bu ne lan?
Ne oldu? Bu ne var? Ay bu ne, ne oldu lan?
Bak benim dediğim bak işte bu.
Bu mu bug'ın?
Evet.
Bug mı şimdi? Bu mu?
Evet bak hiçbir şey de yapamıyorsun.
Bu nasıl bug? Arkadaşlar ben geliyorum, bekleyin. Ya senin bug yap... Oğlum hiçbir şeye tıklayamıyorum. Oğlum sen ne yaptın? Senin ben çıkamıyorum. Ha çıktım. Çık Senin bug yapacağınız arkadaş ya. Kafayı yemiş ya. Gelişini izleyeceğim. Arkadaşlar ya nasıl bir şey bu ya? Bak gelişini izleteyim sana.
Arkadaşlar ne haber? Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce video kapattım. Şimdi devam ediyorum. Benim skorum otuz bir bin ay otuz bin sekiz yüz doksan iki. İşte şey. Mesela size bir şey göstereyim. Hmm. Av tamamlandı mı? Av tamam. Kelime av diyeceğim. Şimdi başladım. Hadi hadi bakalım. Altınlayı alayım. Şunu dört binliği bir geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz. Adım X X A dört oldu bak. Bak bak mı oluyor? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Diyeceğim. Bir şey oldu. Hı, devam edelim. Evet. Ee, devam edelim oyunumuza. Ben az önce bir şeye baktım için. Şimdi bir daha devam edelim. Oyun kasması çok iyi olmayacak işte. Bir dakika. Abone olun bana. Abone olmazsanız Tepegöz sizi yer. Tepegöz kim biliyor? Hadi bakalım. Hop. <laughs> Tam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Zıpla abi. Çok iyi, çok iyi. Hop zıpladım. Böyle geldim. Bu neymiş? Aa, alayım. Hop zıpladım. Lana arkadaşlar ya. Vereyim bir tane. Yok, haksızlık olmaz. Evet arkadaşlar. Son bir maç daha atayım. Ay yirmi bin para da payamı harcayacağım. Hop zıpla. Ne oluyor? Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve benim kanalıma abone olun. Bye. Bye. Çok kasıyor bu.